Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sürpriz bir modelle karşınızdayım. 80'lerin, 90'ların çok beğenilen trend bir modelle karşınızdayım. Eminim 80'lerde ve 90'larda her evde mutlaka şöyle mutfakta tencere örtüleri, namazlık, şöyle masaların üstüne şöyle TV battaniyesiyle dizlerine atıyorlardı, dört köşe yapıyorlardı. O herkesin evinde mutlaka bu modelden farklı farklı şöyle can canlı renkler vardı ve bugün o modelle karşınızdayım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, sürpriz bir modelle. Ben çok beğeniyorum ve bu modeli her renge, her şeye yakıştırıyorum. Özellikle hırkalarda, süveterlerde, bebek battaniyelerde, TV battaniyelerde, kırlentlerde, şöyle mutfak önlüklerinde yapıyorlardı. Tencerenin üstüne şöyle dört köşe küçük peçeteler yapıyorlardı. Her yerde kullanabileceğiniz bir modelle karşınızdayım sevgili hanımlar. Şimdi fazla vakit harcamadan hemen şöyle ben bu iki rengi tercih ettim. Siz birkaç renk de yapabilirsiniz veya şöyle küçük ipleriniz kalmışsa onları da değerlendirebilirsiniz. Sıra sıra rengarenk de yapabilirsiniz. İki renkli veya üç renkli veya daha fazla renklileri de yapabilirsiniz. Hemen ben önce beyazı kenara alıyorum. Şimdi sarı ipimle önce başlayacağım. Tabii ki siz daha farklı renklerle de yapabilirsiniz. Modeli zincirin üzerine kuracağım. Şöyle hemen şöyle zincirlerimi çekiyorum. Evet, bu şekilde hemen modelimi şöyle hızlıca, model anlatımı için ben kısa yapacağım. Size bir ön hazırlıkta yapmıştım zaten. Hemen ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen 5. ve 6. zincire batıyorum. Şöyle ipimi biraz uzatıp hemen bir trabzan, bir zincir, tekrar ipimi doladım ve aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir trabzan daha yaptım. Arada zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batarak tekrar bir trabzan, bir zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar bir trabzan. İpimi doluyorum. Üçüncü, bakın 1, 2, 3. Üçüncü zincire batarak Şöyle bir trabzan, bir zincir ve tekrar bir trabzan. İpimi doladım. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa battım. Hemen bir zincir ve tekrar ipimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. İpimi doladım. Hemen 1, 2, 3. Üçüncü şöyle zincire batarak bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere hemen bir trabzan ve şöyle kenar trabzanı da bir tane kenar trabzanı yapıyorum. Evet, şöyle ilk sıra bu şekilde V'lerimizi tamamlıyoruz hanımlar. Evet. Şöyle bir zincir çekip dönüyorum. İkinci sıramızı yapıyoruz. Bakın hemen boşluğa şöyle bir trabzan yaptım. Hemen bir zincir çektim. Tekrar aynı yere bir sık iğne. Bir zincir çektim. Pardon. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir zincirimi çektim. Hemen bakın buradaki boşluğa atıyorum. Bir sık iğne yaptım. Hemen bir zincir, tekrar aynı yere bir sık iğne. Bir zincir çektim. Bakın şu boşluğa değil, şu iki modelin arasındaki boşluğa atıyorum. Bir zincir, tekrar sık iğne. Bir zincir, hemen diğer tarafa atıyorum. Tekrar bir zincir, aynı yere batıyorum. Bir zincir, hemen bakın boşluğa attım. Bir zincir, aynı yere battım. Bir zincir, hemen boşluğa atıyorum. Ve zincire de şöyle zincire batmadan önce de hemen şöyle bakın şimdi ikinci ipimi buradan bakın daha sık iğne çekmeden bakın hemen şöyle buraya da 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi ikinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi 3 zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın direkt 3 4 zincir çekip ipimi doluyorum. Buradaki boşluğa atıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir. İpimi doladım. Aynı yere battım. Tekrar bir trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Arada hiç zincir çekmeden hemen diğer şöyle boşluğa attım. Bir zincir, aynı yere batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Tekrar V'in içine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir ve tekrar V'nin içine bir trabzan daha yaptım. İpimi doladım bakın bu şekilde. Ve ile aynı şekilde ikinci sıramızı da bu şekilde yapıyoruz. Zaten iki sıradan oluşan bir model. Hemen ipimi doluyorum. Son V'nin içine de girdim. Bir trabzan yaptım. Bir zincir ve tekrar aynı yere bir trabzan ve hemen sık iğneye batıyorum ve şöyle kenardaki trabzanımı da yaptım. Hemen beyaz rengimi de şöyle iki sıra, birinci sırasını tamamladım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen boşluğa battım. Bir sık iğne, bir zincir. Tekrar bir sık iğne, bir zincir. Hemen bakın V'lerin içine değil şu iki V'nin arasındaki boşluğa sık iğne. Bir zincir, sık iğne, bir zincir. Hemen araya batıyorum. Bir sık iğne, bir zincir çekiyorum. İkinci sık iğneyi de buraya. Bir zincir çekiyorum. Hemen aradaki boşluğa bir zincir ve iki sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen araya bir sık iğne, bir zincir, tekrar bir sık iğne. Evet, şimdi sona doğru tekrar geliyorum. Hemen zincire de batarak bakın. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Şu beyazı burada bırakarak bakın şöyle hemen buraya da şöyle 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum bakın. Bu sıra tekrar bakın şöyle kenarı da şöyle düzgün geliyor. Hemen tekrar modelimi tekrarlıyorum. İpimi doladım. Hemen V'nin içine girdim. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. İpimi doluyorum. İkinci V'nin içine girdim. Tekrar bir zincir, tekrar bir trabzan. Hemen bu şekilde modelimiz zaten iki sıradan oluşan bir model ve hepinizin beğeneceği bir model. Sarı ve mor ve sarı, pembe, beyaz, mor bu renkler de çok güzel oluyor bu model. Çok hoş. Şöyle herkesin beğeneceği, çabuk ilerleyen güzel bir model. Hemen sizler için de şöyle geniş bir parçada hazırlamıştım hanımlar. Bakın çok beğendim bir model. Bu rengi dediğim gibi istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle iki renkli, isterseniz üç renkli. Bakın hem çabuk ilerliyor hem de güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Üç renkli de yapabilirsiniz veya bu şekilde iki renkli de sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın bu şekilde de şöyle tersten de yaparsak bakın ne kadar güzel oldu. Bakın şöyle. Çok beğendim bir model. Annem bundan namazlık yapmıştı veya mutfak parçalarından da birkaç tane yapmıştı.
Evet. Bugünkü modelim bu şekilde sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Buraya kadar dinledip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin sizden ricam. Lütfen bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.